Evet, ben AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel. Bugün Kütahya'dan Haber'in konuğuyum. Kütahya Spor'dan başka gönül bağınızın olduğu bir takım var mı? Beşiktaş. Yendiği zamanlar Beşiktaşlıyım. Gazel diye bir futbolcusu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Sayın Vekilim hep şık kıyafet seçimlerini kendisi mi yapıyor, eşim yapıyor tabii ki. Bir taktik vereyim şık giymek isteyenler için. Kravat tabii ki çok önemli. Evet, siyasete atılmam, atılmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Bizim özellikle gençlik kollarımızda bu arkadaşımız çalışmalarda bulunabilir. Zaman zaman sosyal medyada linçler yiyorsunuz. Tabii ki sosyal medyada linçler yiyoruz. Aklınızda kalan bir anı, vay canına diyerek yaptığınız bir şey var mı? Aslında bu soruya bir program ayırmak lazım. Evet, ben AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel. Bugün Kütahya'dan Haber'in konuğuyum. Sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. İnşallah keyifli bir program olur. Hemen başlıyoruz. İlk soruyu alıyorum. Kütahya Spor'dan başka gönül bağınızın olduğu bir takım var mı? İlk on birini sayın desem. Kütahya Spor'dan başka çok eskiden fanatik olarak tuttuğum bir takım vardı, Beşiktaş. Şimdi bu soru sorulduğu zaman ben genelde şöyle diyorum. Yendiği zamanlar Beşiktaşlıyım. Yani futboldan bayağı uzaklaştık. İlk on birini maalesef sayamam. Gazel diye bir futbolcusu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Daha değişik tarzda okunuyordu. Onu da söyleyeyim böyle. Orman yangınlarıyla mücadelede ülke ikiye bölündü. Bir taraf devletin tüm gücüyle sahada olduğunu söylerken diğer taraf eleştirilerde bulunuyor. Yine bölgeye giderek durumu provoke etmeye çalışanların olduğunu takip ediyoruz. Siz durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben orman yangınları başladığı birinci, ikinci, üçüncü gününde partimizin görevlendirmesiyle Muğla'ya, Köyceğiz'e gittim. Marmaris'i ve Bodrum'u da bu vesileyle yangın bölgelerini görme imkanım oldu. Nasip olursa yarın da yine bölgeye geçiyorum. Orada yine değerlendirmelerde bulunacağız ama şunu ifade edeyim. Orada gerek orman teşkilatımızın bütün personeli, gerek itfaiye erleri, gerek sivil vatandaşlar, gerek o bölgede diğer kurumlarda çalışan bütün vatandaşlar canla başla, cansiparane bir şekilde orman yangını söndürmeye çalışıyor. Gözümüzün önünde bir sürü olay cereyan etti. Bir takım kimseler de yani gerçekten oraya mesela adam tripod kamerasını almış, orada çekim yapıyor, canlı yayın yapıyor. Yan tarafta işçiler çalışırken bir takım şeyleri provoke etmeye çalışıyor. Yani bu da çok acayip bir şey. Normalde bu tür büyük afetlerde siyasi görüşler insanların ikinci planda kalır ve tamamen o e, afetin ortadan kaldırılmasına dönük bir birliktelik oluşur ve herkes bunu arzu eder ve herkes bununla ilgili bir çaba sarf eder. Ama maalesef sosyal medyada gördüğümüz o e, yorumlar, bunlar orada çalışan kardeşlerimizin, gerek orman erlerimizin gerek itfaiye erlerimizin de moralini bozuyor. Şunu söyleyebilirim. Yani hakikaten hem uçaklarıyla hem helikopterleriyle orman yangını başladığı ilk andan itibaren, ta Manavgat, Antalya civarında başladığı andan itibaren, Muğla'ya geldiği andan itibaren devletimiz bütün gücünü bu konuyla alakalı seferber etti ve e, şu anda da hala bu mücadele devam ediyor. Ben bu tarz tür durumlarda muhalefetin dilinin bu anlamda biraz daha bu çalışmayı yapan arkadaşlarımıza dönük destek mesajları içermesini arzu ederdim işin açığı.
Ama maalesef böyle olmadı ve bir sürü de yalan ve bir sürü de iftira ortaya çıktı. E bunları da milletimizin takdirine sunuyoruz. Evet, yeni bir soru. Kütahya'da vatandaşların eğlenebileceği, aileleriyle vakit geçirebilecekleri alanların az olduğunu düşünüyorum. Bu konuda eğlence fuarları düzenlense güzel olmaz mı? Malumunuz Kütahya fuarımız vardı. Var hala, devam ediyor. Ben çok küçük yaşlardan itibaren bu fuarın hemen hemen her sene katıldım. Devam ediyordu. Kendi çocuğumu da götürdüm. Arkadaşlarla beraber gittik. Güzel bir fuar. Korona nedeniyle, salgın nedeniyle ara verildi. Malum. İnşallah bu sene tekrar açılır. Ama bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu tarz fuarların açılabilmesi için, toplu etkinliklerin tekrar başlayabilmesi için aşılamanın yüksek oranda olması lazım. Tüm vatandaşlarımızı bu anlamda aşı olmaya davet ediyorum. Çünkü bu salgının tek bir çaresi var. O da şu anda aşılama. Ne kadar yüksek aşı oranımız varsa o kadar e, güzel bir şeyimiz olacak diye düşünüyorum. Evet, Sayın Vekilim hep şık kıyafet seçimlerini kendisi mi yapıyor yoksa eşi mi yapıyor? Kaç tane takım elbiseniz var? Çok teşekkür ediyorum arkadaşımıza. Kıyafet seçimlerimi eşim yapıyor tabii ki. Yani her sabah işte bu kıyafet olmuş bununla çık diye. Bir de bir taktik vereyim şık giymek isteyenler için. Kravat tabii ki çok önemli. Kravat takmak. Neden belediyeye kura ile alım olmuyor? Belediyeye bunu belediye başkanımıza da konuşmamız lazım ama tabii bazen özellikle belediyede alınacak işçilerin daha nitelikli işçiler olması gerekiyor. Sanırım ondan dolayı bir kura durumu söz konusu değil ama bunu belediye başkanımıza da iletelim inşallah. Şehir hastanesinin yapıldığı yerin uygun olduğunu düşünüyor musunuz? Son durum ne? Şehir hastanesinin yapıldığı yerin uygun olduğunu düşünüyorum. Şu anda zaten insanların alıştığı bir hastane var. O hastanenin hemen yan tarafında ve e, ulaşım imkanları da gayet iyi. Bütün çevre yoluyla da ulaşımı sağlanıyor. E, yeni yollar da yapılıyor hastanenin. Bu anlamda uygun olduğunu düşünüyorum. İnşallah en kısa sürede de teslim edilecek bu hastane. Bizim en son yapmış olduğumuz görüşmelerde iki bin yirmi bir yılının sonunda teslim edileceği öngörülüyordu. Belki birkaç ay bu anlamda gecikme de olabilir. iki bin yirmi iki yılına da sarkabilir. Bunu da buradan hemşehrilerimize ifade etmek istiyorum. Ayrıyeten zaten Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin de üniversite hastanesi yapma, yani ileriki yıllarda durumu söz konusu olabilir. Yeni kampüs alanının olduğu yerde. Dolayısıyla şu anda yapılan yerin gayet uygun olduğunu düşünüyorum. Evet, siyasete atılmam, atılmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Gençlere tavsiyeniz ne olurdu? Siyasete ben de çok küçük yaşlarda siyasi çalışmalarda bulundum. Bizim özellikle gençlik kollarımızda bu arkadaşımız çalışmalarda bulunabilir. Gençlik kollarımız bizim siyaset için çok önemli bir okul, büyük bir tecrübe. Gençlik kollarında çalışan arkadaşlarımız bu tecrübeyi hayatının her safhasında hissediyorlar. Öyle bir tavsiyede bulunabilirim. Bir de yani ne tavsiye edersiniz diyor mesela siyasete atılmak için. Bir kere Öncelikle insanın kendini geliştirmesi lazım. Bunu özellikle söylüyorum. Bu da okumaya önemli bir vakit ayırmalı gençlerimiz. Maalesef şu anda e- ekran karşısında, hatta daha küçük ekranların karşısında artık telefon, tablet gibi veyahut da sosyal medya gibi çok önemli vakitlerini, çok güzel vakitlerini burada harcıyorlar. Bunun yerine ileride siyasete atılmak isteyen kardeşlerimizin de altyapısının oluşturabileceği bazı şeyler yapmalılar. Kendilerini geliştirmeye dönük bazı çalışmalar yapmalılar diye tavsiyede bulunuyorum. Zaman zaman sosyal medyada linçler yiyorsunuz. Hiç sıkıldığınız, yorulduğunuz ya da başlayacağım tweetinize dediğiniz oluyor mu? Evet, bu şöyle. Tabii ki sosyal medyada linçler yiyoruz ama ben bunu özellikle şöyle, yani hiç sıkıldım, yoruldum da olmadı, olmuyor. Ben bu eleştirilerin çoğunu okumaya çalışıyorum. Yeter ki iftira ve hakaret boyutunda şeyler olmasın. Onun dışında yapılan ben bütün eleştirileri kendim için de bir ders olarak algılıyorum ve bundan sonra da yapacağımız şeyler için de bir bize ışık olarak algılıyorum. Onun için yani bir sıkıldım olmuyor. Sadece hakaret veyahut da işte küfür vesaire gibi şeyler olursa o zaman insanın tabii ki biraz da morali bozuluyor. Onun için onun dışında bütün eleştirilere de açığız. Onu söylemem lazım. Gençlik yıllarınızdan bu yana siyasetle içli dışlı olduğunuzu biliyorum. Özellikle de üniversite döneminizde görev aldığınız S T K'lar var. O dönemden aklınızda kalan bir anı, vay canına diyerek yaptığınız bir şey var mı? Şimdi bu soruya şöyle bir cevap verebilirim. Aslında bu soruya bir program ayırmak lazım. Daha doğrusu en az kırk elli dakikalık bir cevabı olmalı bu sorunun e, bence. Biz gençken, ben on üç on dört yaşındayken burada bir seçim vardı. bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimleri. Ben de Kütahya İmam Hatip Lisesi'nde o zaman öğrenciydim. Refah Partisi'ni destekliyorduk ve adayımız Süleyman Canan'dı. Süleyman Canan'ın broşürlerini kapı kapı dağıtıyorduk arkadaşlarımızla beraber. Bu şekilde başladık siyasi çalışmalarımıza. Özellikle üniversite yıllarına geldiğimizde de ülkede bir problem vardı. Bir yirmi sekiz Şubat sürecini yaşamış bir nesiliz biz. O dönem İstanbul Hukuk Fakültesi mezunuyum ben. Beyazıt Kampüsü'nde bizim yerimiz. O İstanbul Üniversite deyince akla zaten bizim İstanbul Üniversitesi'nin kapısı gelir. Herkesin zihninde bir üniversitelerle alakalı bir haber yapılacağı zaman o kapı mutlaka o haber fotoğrafının içerisinde yer alır. Beyazıt Meydanı başörtüsü eylemlerinin merkeziydi. Orada toplanıp başörtüsü eylemine katılan arkadaşlarımızla beraber Çapa'ya veyahut da Cerrahpaşa'ya kadar yürürdük başörtüsü yasaklarını protesto etmek için. Yani o dönemleri şu anda o samimiyeti de hala arkadaşlarımızla bir araya geldiğimizde, özellikle üniversitedeki arkadaşlarımızla bir araya geldiğimizde hatırlıyoruz. Birlikte eski günleri yad ediyoruz. Ama bunun için de özel bir program yapabiliriz yani. Uzunca bir program olabilir. Kütahya'da keşke siyasete girse dediğiniz bir isim var mı? Tabii ki böyle isimler var. İsim değil, isimler var hatta. Yani beraber çalışmak istediğimiz arkadaşlarımız var. Siyasetten uzak duran kardeşlerimiz var. İnşallah bir gün onlar da siyasete girebilirler, girerler. Bir günde kaç farklı kişiyle telefonda konuşuyorsunuz, tokalaşıyorsunuz? Şimdi Şöyle söyleyeyim, yani bunun hesabını hiç yapmadım ama yani herhalde özellikle telefon ve mesaj trafiği çok yoğun oluyor. Bir kere e, cuma günleri bana gönderilen mesajları görme imkanım yok. İhtimalim de yok. Yani o kadar binlerce mesaj geliyor diyebilirim. Onun için bana mesela bir işle alakalı mesaj göndermek arkadaşlara işte perşembe günüyse sakın yarın gönderme, cumartesi günü gönder. Yoksa o mesajlar arada kaybolur diye bunu ikaz ediyorum. Yüzlerce telefon görüşmesi yapıyoruz. Bazen kulağımın ağrıdığı oluyor. Telefon ısınıyor. Kulaklık kullanıyoruz. Tokalaşmada işte iki senedir maalesef tokalaşmamız biraz zayıf. Daha doğrusu hiç tokalaşmıyoruz çünkü korona var. Temas yasağımız var. Herkesin olduğu gibi. Ama inşallah tokalaştığımız ve birbirimize sarıldığımız günlerin de yakın zamanda tekrar gelmesini dua ediyorum, ümit ediyorum. Vekilim, kitaplara karşı olan bir zaafınız var. Yani zaaf demeyelim buna, bir ilgi diyelim. Ne tür kitaplara karşı ilgi duyuyorsunuz? Birkaç tavsiye alabilirim. Yani şöyle hemen hemen her türlü alanda okuma yapıyorum. Özellikle yeni çıkan kitapları okuyorum. Yani tarih, özellikle Türkiye'nin modernleşme tarihini okumaya çalışıyorum. Felsefe okumaya çalışıyorum. Mesela şu anda okuduğum kitap Felsefi Masallar kitabı. Çok onu tavsiye edebilirim. Yani bir masal kitabı değil, onu söyleyeyim ama onu tavsiye edebilirim. Onun dışında roman okuyorum. Roman okumayı, özellikle bizim yeni romancılarımız var. Türk edebiyatına yeni yeni roman kazandıran edebiyatçılarımız var. Onları takip ediyorum. Onları tavsiye edebilirim. E, Kütahya'da birkaç arkadaşımız var. Onlarla irtibata geçebilirler. Mesela öğretmenlerimiz var. Ethem Erdoğan, işte Murat Küçükçiftçi, Bilal Can, işte Müzeyyen Çelik, bunların kitapları var. Bunların kitaplarını mutlaka okuyun. Bunların hepsi Kütahya'da yaşıyor. E, şair arkadaşlarımızın çoğu. Şiir kitapları da var. Şiiri çok seviyorum. Şiir okuyorum. Her gece yatmadan mutlaka bir İsmet Özel şiiri okur, öyle yatarım. Ha?
Mektubuna kadar da yaptı ya.
Evet.
Aslında geçmeden bir şiir okuyabilirseniz.
Olabilir. E ne, okuyayım mı? Şimdi mi okuyayım? E, bitir, biterken okuyayım. Yapmak isteyip de korktuğunuz, çekindiğiniz bir çılgınlık var mı? Yani yapmak isteyip de yapmadığım bir şey yok. Öyle cevap vereyim. Çılgınlık bizim işimiz değil. Belediye Kütahyaspor neden üst lige çıkamadı? Yani e, şunu ifade edeyim. Belediye Kütahyaspor'u ben bu dönem gayet başarılı buldum. Başarılıydı gerçekten. Yani bir ikinci lige çıkmak için son haftaya kadar bir mücadele sergiledi. Bir önceki sezonda amatör, bölgesel amatör ligden üçüncü lige çıkmıştı zaten. Yani bazen her sene şampiyon olunamayabiliyor. Ama yani çok başarılı bir takımımız vardı. İnşallah bu sene şampiyon olur, ikinci lige çıkar diye düşünüyorum. Yani futbol üç ihtimalli bir spor. Her şey olabilir ama ben takımın, oyuncularının ve teknik heyetinin ve yönetiminin çok başarılı olduğu kanaatindeyim. Evet. Şunu çok merak ediyorum. Acaba bugüne kadar mecliste kaç konuşma yaptı? Yani kaç konuşma yaptığını bilmiyorum. Bu arkadaşımıza, soruyu soran kardeşimize şöyle diyebilirim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin internet sitesi var. O sitede her milletvekilinin ayrı bir sayfası var ve orada yapmış olduğu konuşmalar, imzalamış olduğu kanun teklifleri, bunların hepsi var. Oradan bakılabilir. Hatta gidince ben bak kaç konuşma yapmışız diye Onu şey yapayım. Bir de yani şöyle söyleyeyim. Genel kurulda yapılan konuşmalar tabii ki meclis çalışmalarının görünen yüzü. Bir de meclis çalışmalarının arka yüzü var. Özellikle komisyonda çalışan arkadaşlarımız var. İktidar partisine mensup milletvekilleri daha çok komisyon çalışmaları esnasında bir takım faaliyetler yürütülüyor. Çünkü o belki de kanun aşamasına gelmeden önce çalışmanın yüzde sekseni, bir kanun yapılırken yapılan çalışmanın yüzde sekseni komisyonlarda yapılıyor. Kalan yüzde yirmilik kısmı genelde genel kurulda görünen kısım o diyebilirim. Onun dışında şöyle de bir şey var. Ben bir hukukçuyum, avukatım ve kendi alanımızla alakalı çıkardığımız kanunlarda partimizin içinde var olan, oluşmuş olan bir şey var. Bir kurul var. O kurulda da özellikle kanunlara katkı sağlamaya çalışıyorum. Bu da ayrı bir boyutu zaten. Yani bir kanun teklifinin teklif haline gelmesi için yapılan çalışmalar var. Bununla alakalı da çalışmalar yapıyoruz diyeyim. Diğer milletvekillerimiz de aynı şekilde bu çalışmaların hepsine katılıyorlar. Bir vatandaş gözüyle çok ciddi ve sert biri gibi görünüyorsunuz. İshak Gazel normal yaşantısında nasıl biri? Yani evet, çok sert gibi mi gözüküyorum bilmiyorum ki yani. O kadar <laughs> sert değilim sanki. Ama yani ben normal yaşantımda esprili biri olduğum kanaatindeyim. Hatta bazen beni arkadaşlar ismiyle müsemma derler. Çünkü İshak isminin manası sevinçle güldüren anlamına gelir. Hazreti İshak peygamber, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yaşlılığında kendisine müjdelenmiş ve Allah'ın nasibi bir peygamberdi Hazreti İshak Aleyhisselam. Dolayısıyla o da bu anlamda bu ismi koymuş İbrahim Aleyhisselam da. Benim bu anlamda ismimle müsemma olduğum bile söylenir arkadaşlarım tarafından. Ha, Kütahya'da neden metro ya da tramvay yok? Kent merkezindeki trafik sıkışıklığının önüne geçmek için neler yapılabilir? Evet, Kütahya'da neden metro ya da tramvay yok? Çünkü ya metro zaten her ilde olası bir şey değil. Yani ancak büyük şehirler İstanbul, Ankara, İzmir gibi. Yani onun dışında başka bir büyük şehirde metro yok zaten. Tramvay da fizibil halde olması için en az şehir merkezinde yaşayan nüfusun beş yüz bin ve üzerinde olması lazım. Hatta bu alan da biraz daha e, fizibil de gözükmüyor. Daha yüksek bir nüfus sayısı isteniyor. Dolayısıyla şu anda böyle bir şey fizibil değil. Yani özellikle tramvay, metro zaten o olmaz. Ama tramvayın da fizibil olmadığı kanaatindeyim. Kent merkezindeki trafik sıkışıklığıyla alakalı şunu söyleyebilirim. Şimdi Kütahya'da e, trafik sıkışıklığı çevre illerimizle ve Kütahya ayarındaki illerle kıyaslandığında çok az bir trafik sıkışıklığı. Mesela ben evimden çıkıyorum, hedeflediğim yere en geç on dakika içerisinde varıyorum. Bu çok konforlu bir trafiktir aslında. Bizim trafiğimizin sıkışık olduğu bir yer var. O da kent merkezi. Yani genelde trafik, trafiğin amacı veyahut da taşımanın amacı, şehir içi taşımanın amacı kent dışındaki, çevredeki, çevre Mahallelerdeki nüfusun şehir merkezine aktarılmasıdır. Bizim şu anda e, meydan ışıkları çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. Çünkü Asım Gündüz trafiği terse döndü ve alt geçitten dolayı o alternatif yol dediğimiz yere de geçiş sağlanamıyor. Dolayısıyla trafik sıkışıklığında bunun bir payı olduğunu şahsi kanaatim, yani onu belediye yetkilileri daha iyi bir şekilde değerlendirebilirler. Dolayısıyla bütün e, trafik yoğunluğu şu anda meydan e, ışıklarına kaymış durumda. Bu çok küçük dokunuşlarla çözülebilecek bir sorun diye düşünüyorum. Dursun Bey yolu ne zaman bitecek? Dursun Bey yoluyla e, ilgili şöyle diyebilirim. Şimdi bizim e, Tavşanlı'dan Harmancık çıkışına ka- kadar bir on kilometrelik yol kaldı. O yol bu sene inşallah bitiriyor ve teslim edilecek bu sene içinde. Onun dışında Dursun Bey tarafında da bir sekiz kilometrelik yol var. Tamamı bu aynı zamanda Balıkesir'e de bağlayan yol biliyorsunuz. Tamamında iki bin yirmi iki yılında bitmiş olacak. Bunu da yakinen takip ediyoruz. Soruyu soran arkadaşımıza da böyle söyleyebilirim. Terör örgütleriyle bağı olan siyasiler hakkında neden hep gecikmeli olarak yaptırım uygulanıyor? Şimdi siyasilerden kasıt milletvekili herhalde burada soran arkadaşımız. Özellikle terör örgütüyle P K K ile bağlantısı olan milletvekilleri. Tabii bu bir yargılama süreci. Şimdi milletvekili dokunulmazlığı diye bir şey var anayasamızda. Bu yargılama süreçleri esnasında takip edilecek de bir usul var. İşte mesela Yargıtay'da kesinleşen dosya Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda okunduğu anda e, milletvekilinin dokunulmazlığı düşüyor. Daha doğrusu milletvekilliği düşüyor. E, onun öncesinde de yargılama yapılabilmesi için dokunulmazlığın genel kurul tarafından kaldırılması lazım. Bunun için savcılıkların Adalet Bakanlığı'na, Adalet Bakanlığı da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bununla alakalı fezleke göndermesi lazım. Bu e, süreçlerin hepsi uzunca bir süreç teşkil ediyor. Bunu e, söyleyebilirim. Onun dışında yani terör örgütüyle bağı olan herkes hukukun önünde tabii ki hesap verecek, veriyor da. Kütahya'da istihdamı artırmak ve göçü önlemek için AK Parti olarak çalışmalarınız nelerdir? Şimdi istihdam konusunda çok önemli çalışmalar var. Zaten AK Parti iktidara gelmeden önce Kütahya'da bir organize sanayi bölgesi vardı ve o organize sanayi bölgesinde de çok küçük çaplı fabrikalar ve çalışan istihdam söz konusuydu. Bugün bu organize sanayi bölgesinde, birinci organize sanayi bölgesinde neredeyse on bin sayısını geçti istihdam. Fabrikalar da ona göre çoğaldı. Yer kalmadı artık. İkinci organize sanayi bölgesi ona keza gelişiyor. İşte Tavşanlı'da, Gediz'de organize sanayi bölgelerimiz var. Şu anda e, Zafer Organize Sanayi Bölgemiz Altıntaş'ta, havaalanının hemen kenarında bir organize sanayi bölgemiz var ve çok ciddi talepler de var. Geçenlerde Sayın Valimizin başkanlığında düzenlemiş olduğumuz bir tapu arsa tahsis töreni vardı. Malumunuz, onu takip etmişsinizdir. Yani sadece orada arsa tahsisleri neticesinde, bu da tabii ki tamamı da değil, e, organize sanayi bölgesinin bir kısmında bir tahsis gerçekleştirildi. En az üç bin civarında, üç binden daha fazla bir istihdam da söz konusu olacak. Bu Zafer Organize Sanayi Bölgesi ile de ilgili de gerçekten uzunca bir süredir çalışıyorduk. Gerek yirmi altıncı dönemde milletvekilliği yaptığımız değerli arkadaşlarımız, gerek yirmi yedinci dönemde il başkanlarımız de Ali Çetinbaş'la Sebahattin Bey'le beraber bu konuyla alakalı çok ciddi bir çalışma yapmıştık. Ve şu anda Zafer Organize Sanayi Bölgesi'nin bu durumunu görmek de bizi ayrıca sevindiriyor zaten. Siyaseti başarılı bir şekilde yapabilmek için sizce olmazsa olmaz nedir? Bilgi birikimi, yöneticilik vasfı, risk almak ya da ikna kabiliyeti vesaire. Ben burada bu saydıklarınızın dışında başka bir şey vereceğim. Samimiyet. Bu samimiyet bir kere siyaseti hangi amaçla yaptığınıza bağlı. AK Parti içerisinde ben siyaset yapıyorum. Daha önce de siyaset yaptığım başka sivil toplum kuruluşları ve partiler vardı. Özellikle Milli Görüş partilerinin içerisinde siyaset yaptık. Bir hedefimiz var. Büyük Türkiye hedefi, Büyük Türkiye ideali. Bu ideali gerçekleştirmek için samimi bir şekilde çalışmak. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımızı da siyasette başarılı kılan şey bu samimiyettir. Onun dışında bütün her şeyle beraber, bütün özelliklerle beraber bu samimiyet birleştiği için milletin gönlünde de Sayın Cumhurbaşkanımız yer etmiştir. Bu soruya da bu şekilde cevap vermiş olayım. Twitter'da siyasilerin geneli çok sıkıcı paylaşımlarda bulunuyor. Biraz da komik tweet atsanız nasıl olur? Çok iyi olur komik tweet atsak. Yani bu konuyla alakalı arkadaşlarımız var. Ben özellikle bizim Hatay Milletvekilimiz Abdülkadir Özel'in tweetlerini çok beğeniyorum bu anlamda gerçekten. Onu da takip etmenizi istiyorum. Esprili bir şekilde güzel eleştiriler yapıyor ve tweetler atıyor. Doğru söylüyorsunuz. İnşallah bu konuyla alakalı özellikle gençler herhalde böyle istiyor. Biraz esprili, espri istiyor. Bunu değerlendirelim inşallah. Kütahyalı en çok sizi ne için arıyor? Meclise gelip ziyaret ediyor. Yani şimdi bu konuya net bir cevap vermenin imkanı yok. Yani en çok arandığımız konuyla alakalı. Çünkü çok çeşitli konularda çok sayıda aranıyoruz ve onların hepsini de çözmeye gayret sarf ediyoruz. Özellikle Ankara'da tedavi görmek isteyen hemşerilerimiz çok arıyor. Onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz genel itibariyle. Meclise gelip ziyaretimizde bulunanlar genelde teşkilat mensuplarımız. Korona vesilesiyle koronadan dolayı meclise ziyaretçi yasağı da var. Son neredeyse iki yıl oldu. Ama onun dışında hem teşkilat mensuplarımız, muhtarlarımız, vatandaşlarımız da meclise gelip bizi bu anlamda ziyaret ediyorlar. Kaç yaşındasınız, evli misiniz? Şimdi bu <laughs> çok açık bir bilgi. <laughs> Bunu burada cevaplamaya gerek yok bence. Yaşımı herhangi bir internet sitesinden öğrenebilir arkadaşlarımız. Ee, evli misiniz? Evliyim. Bir kızım var. Ha, e, Mehmet abi. Ha, ya te- çekim yapıyorduk da. Tamam, hadi bakalım, görüşürüz. Sağ ol. Sizce AK Parti döneminde Kütahya'ya yapılan ve yapılacak olan en önemli beş yatırım nedir? Şimdi burada şöyle diyeyim. AK Parti olarak üç Kasım iki bin ikide iktidara geldiğimiz andan beri Kütahya'ya çok önemli sayıda çok önemli yatırımlar yapıldı. Ben bunu genelde şöyle değerlendiriyorum. Tarım alanında yapılan yatırımlar, turizm alanında yapılan yatırımlar, ulaşım alanında yapılan yatırımlar, sağlık yatırımları gibi bu şekilde ve ticari sanayinin gelişmesiyle alakalı yapılan yatırımlar diye böyle bir kategorilendiriyorum. Mesela sanayi alanında yapılan yatırımların en önemlileri tabii ki organize sanayi bölgelerimiz ve şu anda yapılan beşinci organize sanayi çok önemli, saymak gerekiyor. Ulaşım alanında yapılan yatırımlar, şimdi Kütahya bugün ulaşım problemi olmayan bir şehir. Sadece birkaç ilçe bağlantı yolumuz kaldı. Onların da ihalesi ya yapıldı ya da ihale sürecinde. Mesela dün ben Domaniç yolundan geldim. Domaniç'te Tavşanlı Domaniç arası ihalesi yapılan yolu da müteahhit teslim almaya gelmiş. Orada müteahhitle de bir görüşmemiz kaldı. Yaklaşık bir on beş kilometre bir kısım kaldı. İmalat kaldı orada. O da bitecek. Ve İnegöl Domaniç arasını da inşallah Bursa milletvekilleriyle beraber onu da yatırım programına sokmaya çalışacağız. Ticaretin gelişmesiyle alakalı yapılan yatırımlar var. Sanayi ve ticaretin gelişmesiyle alakalı. Sonra turizm sektörüyle alakalı önemli yatırımlarımız, özellikle altyapı oluşturma çalışmalarımız var. Burada e, hedefimiz bir aslında yani termal turizmden ziyade termal sağlık turizmi konusunda bir altyapı oluşturmak. Çünkü e, termal turizmin artık bir takım destinasyonları oluştu ülkemiz içerisinde. Burada yarışa e, sonradan başlamak değil, farklı bir alanda yarışa öncülük etmek Kütahya'nın tercih edeceği şey olmalı. Dolayısıyla bu termal sağlık turizmi ile ilgili çalışmalarımız var. Özellikle şu anda Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü kıymetli Vural Kavuncu hocamızın da bu konuda ciddi projeleri var. Bunları harekete geçirmek için milletvekillerimizle beraber çalışıyoruz. Mesela şu anda fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanemiz. Yoncalı'da inşaatı devam ediyor. Şu anda faaliyet gösteren hastanemiz var Yoncalı'da yine. Üniversite kampüsünde bulunan fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanemiz var ve Tavşanlı Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Hastanesi. Bunları özel sektör e, turizm yatırımcısıyla birleştirecek bir takım e, çalışmalar bu alanda da, turizm alanında da yapılacak güzel çalışmalar diye düşünüyorum. Bu da önemli e, yatırımlardan birisi. E, tarım alanında yapılan yatırımlar, özellikle tarım alanlarının sulanmasıyla ilgili yapılan yatırımlar, işte barajlar, göletler, sulama kanalları. Bu da çok önemli ve Kütahya'nın da tarımda merkez olabilme potansiyelini ortaya koyacak bir yatırımdı. AK Parti döneminde yapıldı ve şu anda Simav'da organize sera bölgesi de kuruluyor. Bu da çok önemli bir yatırım olarak gözüküyor bence. Bu soruya böyle cevap vermiş oluruz yani. Bu sene okulların güvenliği için T Y P uygulanacak mı yoksa özel şirketlere mi verilecek? Bu soruya şöyle cevap verebilirim. Okulların güvenliği için T Y P bu sene uygulanacak. Sadece okulların güvenliği için değil, temizliği için de T Y P uygulanacak aynı zamanda. Ama T Y P'nin diğer kurumlara uygulanması şu an itibariyle söz konusu değil. Mesela belediyelere veyahut da farklı alanlardaki kurumlara T Y P uygulanmayacak ama okullar bu sene uygulanacak. Hem güvenlik görevlisi hem de temizlik personeli için. Bu da Eylül ayının başında netleşecek. Evet, son sorumuz TOKİ Akkent Mahallesi'ne yeni yaşam alanlarının oluşturulmasını istiyoruz. Tabii bu önemli ama yani şunu söyleyeyim, yani herhalde Akkent Mahallesi gerek sosyal yaşam alanlarıyla gerek Peyzajıyla Kütahya'nın en güzel mahallelerinden birisi TOKİ. Çünkü e, TOKİ burada imalat yaparken genelde bütün bu talep alanlarının Türkiye genelinde, sadece Kütahya'da da değil, Türkiye genelinde yoğunluğuna göre bir e, proje yapıyor. Yeni alanlarda oluşabilir. İnşallah onu da değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Evet, ben Kütahya'dan Haber internet sitesine çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir vesileyle bizleri kıymetli hemşehrilerimizle buluşturdu. İnşallah başka yayınlarla da sizinle bir araya geliriz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Esen kalın. E, yoğun bir ısrar olunca bir İsmet Özel şiiri okuyalım. Ben İsmet Özel'in en sevdiğim şiirlerinden birisidir. Esenlik Bildirisi. Bir şehrin urgan satılan çarşıları kenevir, kandil geceleri bir şehrin buhur kokmuyorsa, yağmurdan sonra sokaklar ortadan kalkmıyorsa, o şehirden öc almanın vakti gelmiş demektir. Duygular paketlenmiş, tecime elverişli, gövdede gökyüzünü kışkırtan şiir sahtedir. Gazeteler tutuklamış dünya kelimesini, o dünyadan, o şiirden öc almalı demektir. Ölüm gelir, ölüm duygusuna karşı saygısız ve zeka, babacan tavrıyla tiksinti verir. Söz yavan, kardeşlik şarkıları gayetle tıkız, öc alınmazsa çocuklar bile birden büyüyebilir. Yargı kesin, acı duymak ruhun fiyakasıdır. Kin susturur insanı, adına çıdam denir. Susulunca tutulan çetele simsiyahtır. O siyah, öc almakçasına gür ve bereketlidir. Vandal yürek, görün ki alkışlanasın. Ez bütün çiçekleri, kendine canavar dedir. Haksızlık et, haksız olduğunu anlaşılsın. Yaşamak bir sanrı değilse öc alınmak gerekir.